Merhaba sevgili öğrenciler. Güvenli Hayat ünitesinde Bilinçliyim, Güçlüyüm etkinliğini yapacağız. Acil bir durum olduğunda ne yapacağını ve kimlerden yardım isteyebileceğini açıklar. Acil durumlarda alandan uzaklaşma, çıkış kapılarını ve yangın çıkış yerlerini kullanmanın gerekliliği üzerinde durulur. Herhangi bir acil durumda kendisine ulaşılabilecek bir yakınına ait iletişim bilgilerine sahip olmanın önemini, önemi vurgulanır. Evet, etkinlikte verilen acil durumlarda ve güvenliğimizi tehdit eden durumlarda karşılaşınca öğrencilerin ne yapması gerektiğiyle ilgili düşünceler altta boş bırakılan alana yazdırılır. Şimdi burada bir durum anlatılmış. Bir deprem anında ne yapmalısınız demiş. Şimdi deprem anında eğer bina içerisindeysek e, kesinlikle çıkmaya çalışılmamalıdır. E, pencerelerden e, atlanmamalıdır. E, merdivenler ya da asansörler kesinlikle kullanılmamalıdır. Burada yapmamız gereken en önemli şey e, şudur. Evet arkadaşlar, e, bunu daha önce öğrenmiştik. Çök, kapan, tutun. Sarsıntı geçtikten sonra hızlı bir şekilde binayı terk edebiliriz. Ancak sarsıntı anında yapmamız gereken çök, kapan, tutundur. Acil durumlarda aileni bilgilendirmek için ne yapmalısın? Tabii ki e, öncelikle ne, ne yapmamız gerekir? Ailemizden birinin telefon numarasını öğrenmemiz, ezberlememiz gerekir ve e, telefonla haber vermemiz gerekir. Öyleyse aileme haber veririm diyoruz. Tabii okuldaysanız e, öğretmeninize haber vermelisiniz. Okul koridorlarını yoğun bir dumanın kapladığını görürsen ne yapmalısın? E, bir kere duman kapladıysa büyük ihtimalle yakın bir yerde, belki de okulun içerisinde yangın var demektir. Hemen, hemen oradan, oradan uzaklaşmalısın. Evet, hemen oradan uzaklaşmalıyım diyoruz. Ee, ve orada yakınınızda bir büyüğünüz varsa, bir öğretmeniniz e, varsa hemen ona da ne yapmalıyız? Haber vermeliyiz. E, böylece e, gerekli tedbirler alınsın. Çok şiddetli bir yağmur yağdı ve sel oldu. Ne yapmalısın? E, sellerde yapmamız gereken şey yüksek, yüksek bir yere çıkıp yardım beklemeliyiz.
diyoruz. Evet, senden üst sınıfta e, olan bir arkadaşın sana kötü davrandı. Ne yapmalısın diyor. Evet, üst sınıftan biri kötü davrandığına göre demek ki bunu engellemeye gücün yetmeyebilir. E, yapman gereken şey öğretmenine, öğretmeninden yardım istemelisin. Evet. Tanımadığın biri sana yabancı bir madde verdi. Ne yapmalısın? Zaten bakın burada anahtar sözcük tanımadığım biri. Ee, ve ikinci sözcük de yabancı bir madde. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Ee, hayır diyerek diyerek reddetmeliyiz. Evet sevgili öğrenciler, e, diğer dersimizde tanımadığım insanlara güvenmem etkinliğini gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum.